Merhaba futbol severler, hoş geldiniz. Bugün Türk futbolunun en parlak yeteneklerinden biri olan Arda Güler'in Real Madrid ile olan serüvenine derinlemesine bir yolculuk yapıyoruz. Arda Güler hayalet mi, yıldız mı? Bu soru yirmi yaşındaki genç yıldızın devler arenasındaki hikayesini en iyi şekilde özetliyor. Hazırsanız Arda Güler'in kariyerindeki iniş çıkışları, unutulmaz anları ve geleceğine dair ipuçlarını birlikte keşfedelim. Her şey altı Temmuz iki bin yirmi üçte başladı. Fenerbahçe'den Real Madrid'e yirmi milyon euroluk bir transfer ücretiyle geçiş yaptığında Türk futbol severler için bu bir hayalin gerçeğe dönüşmesiydi. Santiago Bernabeu'da Türk bayrağını dalgalandıracak bir yetenek, dünya devi bir kulüpte boy gösterecekti. Tanıtım videosunda Arda'nın gülümseyen yüzü, attığı çalımlar ve inanılmaz pasları taraftarı heyecanlandırmıştı. Ama bu serüven beklenildiği gibi parlak bir başlangıç yapmadı. Real Madrid'e adım attıktan kısa bir süre sonra Arda'yı sakatlıklar vurdu. Dizindeki menisküs sorunuyla başlayan bu talihsiz dönem kas sakatlıklarıyla devam etti. Tam yüz kırk beş gün boyunca sahalardan uzak kaldı. İlk resmi maçına çıkamadan taraftarlar arasında bu çocuk nerede soruları dolaşmaya başladı. İspanyol basını ona ruhu yerde gezen hayalet lakabını taktı. Antrenmanlarda gösterdiği yetenekler konuşuluyordu ama sahada onu görememek hem Arda'yı hem de sevenlerini sabır testine soktu. Carlo Ancelotti, Arda çok genç, zamanı var dese de bu bekleyiş Türk futbol severler için adeta bir çileye dönüştü. Ama her karanlık gecenin bir sabahı vardır, değil mi? Arda'nın Real Madrid formasını ilk kez giydiği an altı Ocak iki bin yirmi dörtte Copa del Rey'de Arandina maçıyla geldi. elli dokuz dakika sahada kaldı. yüzde doksan pas isabetiyle oynadı ve bir şutu direkten döndü. O maçta gol ya da asist yapamasa da sahada bir şeyler yapabileceğini hissettirdi. Teknik direktör Ancelotti'nin yüzünde hafif bir tebessüm vardı. Arda yavaş yavaş sahneye çıkıyordu. Bir hafta sonra on dört Ocak iki bin yirmi dörtte Arda ilk kupasını kaldırdı. Supercopa de España finalinde Barcelona'yı dört bir yendikleri maçta kısa süre forma giydi. Henüz istatistiklere bir katkı yapamamıştı ama Real Madrid'in zafer gecesinde o da oradaydı. Bu Arda için bir başlangıçtı. Belki küçük bir adım ama dev bir kulüpte ilk zaferiydi. La Liga'da ilk büyük anı ise on Mart iki bin yirmi dörtte Celta Vigo karşısında geldi. Maç üç sıfır devam ederken seksen birinci dakikada oyuna girdi. Uzatma dakikalarında Vinicius'tan aldığı pasla kaleci Vicente Guaita'yı çalımladı ve topu ağlara gönderdi. Skor dört sıfır oldu ve Bernabeu'da Arda Güler tezahüratları yankılandı. O an sanki tüm sakatlıkların, bekleyişlerin bir ödülüydü. Türk futbol severler ekran başında gözyaşlarını tutamadı. Arda Güler Real Madrid'de ilk golünü atmıştı. Ancak asıl patlama iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun son haftalarında geldi. yirmi altı Nisan iki bin yirmi dörtte Real Sociedad deplasmanında ilk kez ilk on birde sahaya çıktı. Maçın yirmi dokuzuncu dakikasında ceza sahası dışından attığı müthiş şutla fileleri havalandırdı ve Real Madrid'e bir sıfırlık galibiyeti getirdi. Bu gol Arda'nın potansiyelini tüm dünyaya gösterdi. Ardından yirmi dokuz Mayıs'taki Villarreal maçı geldi. dört dört biten çılgın bir maçta Arda Güler altmış ikinci dakikada oyuna girdi ve iki gol birden attı. İlk golünde kaleciyi çalımladı. İkincisinde ise uzaktan müthiş bir vuruşla topu köşeye gönderdi. Toplamda üç yüz otuz dakikada altı gol atarak Real Madrid tarihinde bu kadar kısa sürede bu başarıyı yakalayan ilk oyuncu oldu. Hayalet mi? Hayır. Arda bir yıldız gibi parlıyordu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Arda için hem umut hem de yeni bir sınav demek. Şampiyonlar Ligi'nde şu ana kadar yedi maçta yüz kırk üç dakika süre aldı. Ama henüz gol ya da asist kaydedemedi. Kylian Mbappe, Vinicius Junior ve Jude Bellingham gibi dünya yıldızlarının gölgesinde kalmak genç bir oyuncu için hiç kolay değil. Ancelotti, Arda'nın fiziksel gelişimi tamamlanmalı, sabırlı olmalıyız diyor. Ama Copa del Rey'de Deportivo Mineira'ya attığı iki gol onun neler yapabileceğini bir kez daha hatırlattı. İlk golünde driplingleriyle defansı dağıttı. İkincisinde ise soğukkanlı bir vuruşla ağları buldu. Arda'nın Real Madrid kariyeri sadece saha içiyle sınırlı değil. iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası Gürcistan'a attığı o muhteşem gol turnuva tarihine geçti. Sol ayağıyla köşeye gönderdiği top UEFA tarafından turnuvanın en güzel gollerinden biri seçildi. Bu performans Real Madrid taraftarlarına bir mesajdı. Bana şans verin, neler yapabileceğimi görün. Ama Bernabeu'da işler o kadar basit değil. Ancelotti'nin rotasyonunda kendine yer bulmak için Arda'nın hem fiziksel hem de mental olarak daha güçlü olması gerekiyor. Peki Arda Güler'in Real Madrid serüveni nereye gidiyor? İspanyol basını zaman zaman transfer dedikodularını gündeme getiriyor. Sabır taşı çatladı mı? Arda başka bir kulübe mi gidiyor? Gibi başlıklar atılıyor. Ama Arda her fırsatta Real Madrid'de kalmak ve başarılı olmak istiyorum diyor. Onun azmi Türk futbolunun yetiştirdiği en büyük yeteneklerden biri olduğunu kanıtlıyor. iki bin beş doğumlu bu genç henüz on dokuz yaşında ve önünde uzun bir yol var. Şimdi söz sizde. Arda Güler Real Madrid'de bir hayalet olarak mı kalacak yoksa yıldızlığını tüm dünyaya mı kanıtlayacak? Onun hikayesi sabrın, yeteneğin ve hayallerin bir sınavı. Bu videoyu beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyoruz. Arda'nın en sevdiğiniz anı hangisiydi? Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki futbol hikayesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.